Şimdi sevgili mi kalmalı geriye kalan hatıralara ya da yarına esir mi olmalı her zaman? Şimdilerde anlamsız bir öte gezegen yüreğim, sessiz ve kayıp. Oturup saatlerce kendime bir kelam etmiş değilim. Vallahi de billahi de. Ben sadece zulmü bendeki bir eksik canıma kıyarım, karışmam. Dokunmam bendeki 100.000 yıldır uyuyan bir masalın hayaline. Şimdi kuş uçmaz ve kervan geçmez bir dağ mabedinde. Sen belalı gülruh, ne kadar ıssız ve yarım bıraktın beni. Karanlık bir madde olan hislerimdeki adresi belirsiz, viran bir batık gemiden kalan yanımdın sen. Sayende bir düşü çürüttük zamanın ruhuna, bir düşü düşürdük geceden, bin testi kırıp ayaklarının dibine. Ne var ki bu sabah öldürdün beni geceden, hem de bin geceden geçerek parçalandım kala kala sana. Kuma döndü suretim, yaza vefa, bahara çaresiz, kışa küskün kaldık giderken. Celladım bir misafir, hep baş ucunda, yalanı da dolanı da bin pare etmez de gitmez benden. Duman eder döndürür başımı. Allah'ından kork be boş dünya. Döne döne beni mi buldun? Bana mı döndü yüzün? Bu dünyaya bin kez düştüğümde avuçlarındaki nasırlı çukuruna, hey hey, geniş yapraklı göğe uzanan ormandı umutlarım, sözcüklerim kurşuni, yüreğim tandır sıcağı ayazının, bedenime inen sızı, ruhuma inen hiçliğin.
Kayıp bir göçmen kuş sürüsüne takılan hep bendim o zamanlarda. Bir katıksız saf iken, masallarına kandık zamanın ta öteberisinden. Uzak, manasız girdaplı köy yolunda bir tas suyuna, susuzken sana hep ben zerre kadar tamahına, bedeli ağır oldu minnetinin. Hepsi bu.